Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plantes vs diğerini bilmem işte. Bitkiler vs zombiler. Bu arada adımın Hasan Ensar yazdığına bakmayın. Benim adım Hasan Ensar değil. Hasan benim en iyi arkadaşımın ismi. O yüzden onun adını da koydum ben oraya. Hemen şöyle başlayalım bölüme. Başla. Restart. Restart. Çok iyiler geliyor. Şunu seçeyim. Bunu hiç denemedim. Bunu alayım, bunu alayım. Sen, sen. Sen bir de sen. Play. Oyunu anlatmayacağım. Zaten bilenler bilir. Alırım. Daha gözükme. Çıktım. Ya hadi gönder gönder. Hadi hadi hadi. Tamam. Şimdi şöyle arkaları bunlarla dolduracağım. Tamam aldık. Buraya bunu. Aa, zombi geliyor. Şuradan burayı doldurayım da bunlarla. Bunun bir önünü böyle bunlarla kaplayacağım. Bak kafası koptu. Bu oyun bence çok eğlenceli. Size de öneririm. Şimdi şuraya bir tane bundan koyalım. Buraya bir tane bundan. Buraya bir tane bundan.
Ne yapıyorsun lan? Hı?
Evet arkadaşlar devam. Ha şuraya kiraz koyayım. O gelmesin de. Tamamdır, arka sırayı tamamladık. Bunun bir önünü de bunlarla doldururuz. Bunun da bir önünü bununla. Bunun da bir önünü bunun. Daha koyamam. Şuraya şundan koyak. Gel gel seni yesin. Yetişemedi zaten.
Buraya böyle bunlardan dolduracağız. Hop hop hop. Hayır. Dur şunu sileyim. Onun yerine bunu koyayım. Sonra sen şuraya. Öyle devam ediyoruz işte. Ben şimdi buraya öyle güzel bir sistem yapacağım. Hemen ben bir sistemi bitireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, sistem bitiyor, az kaldı. Arkadaşlar şu öndeki cevizler de bunu zombiler yiyor. O zombiler de oyalanırken arkadakiler de bu zombileri vuruyor. Öldürüyor işte. Bu cevizler çok yavaş dolduğu için hemen koyamıyorum. Şimdi birazdan final gelsin, bakın ne olacak. Kirazı koyduğunuzda da o kiraz patlıyor, zombileri öldürüyor. Kiraz koy, bunun ölmesi çok uzun sürer. Tamam. Şuraya son bir tane ceviz koyayım, sistem tamam. Hayır. Star. Hayır, en baştan başladım <laughs> yanlışlıkla. Arkadaşlar yanlışlıkla en baştan başladım. Neyse ben sistemi kurayım, geliyorum. Arkadaşlar sistemi kuruyorum, az kaldı. Şöyle son dokunuşlar. Acayip az kaldı. Buraya da bir tane buz. Şimdi şunlardan koyacağım. Bakın ben öne böyle bir sistem yapacağım. Bu. Hatta öyle yapmayayım ya. Direkt ben öne koyayım bunları. Zaten bu hızlı doluyor. Bakın arkadaşlar şey yaptım. Arkaya ay çiçeklere, öne iki tane top atan, bunun iki tane top atanlardan, öne tek top atanlardan, bir önüne de buz olandan bunlar attığında yani onları donduruyor, yavaş vuruyor. Bunlar da zombileri yiyor. Bunun ölmesi uzun sürer, ben koyayım kirazı. Şöyle bu sefer sizle finali yapabileceğim.
Sistem az kaldı. Ceviz koymayacağım mecbur. Çünkü şu önde mezar var ya. Ona bir şey yapamıyorum. Sistem hazır. Kirazı finalde kullanırım. Bakın bu böyle zombileri yiyor. Ama ağzındakini sindirene kadar eğer bir zombi gelirse onu hala yemekle uğraşıyor ve şey yapamıyor. Yeniliyor, onu öldürüyor. Öldürüyor zombiler. Şu kirazı kullanacağım ben. Tamam, iki tane zombi öldürdüm. 9990 tane ay çiçeği var. Ay güneş var. Gel seni de yesin. Ağzındakini sindirmiş zaten. Ben böyle sistem yapıyorum. Hala final gelmedi, merak etme. Öne de şöyle bir şey yapacağım. Bundan. Bundan. Bakın mezardakiler çıktı. Bundan. Şunu. Mezardakiler çıktı. Benim sistemi yok edebilir. Kiraz. Birazdan bir final gelsin ama kirazla hepsini patlat. Birazdan bir final gelsin, ne olduğunu şaşacaksınız. Aa, ben bitirmişim. Bu sefer final yapmadı. Tamam. Aa, bu ne lan? Aa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşim geldi. Uyuyor. Ben buraya geldim de mesela ben burada şey mi yapayım? Yapamıyor ki bir şey burada ya. Bu arada benim 5. levelde olduğuma bakmayın. Arkadaşlar bakın burası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın birinci bölümü bitirdim ben. Yani ben ikinci bölümün 5. bölümündeyim. Şimdi bakayım video kaç dakika? 8. Şöyle son bir kez daha oynamayacağım ya. Bu video uzun olmasın.
Artık videomuz da bu kadar olsun. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. 300 aboneye çok az kaldı. Eğer 300 abone olursam bana bu videoya like atanların adını okurum ben. Ama tabii çok like gelmeyeceğine eminim. Gelmeyecek. O yüzden ben öylesine söyledim. Eğer 300 abone olursam, hatta ortaya bir şey koyalım. 300 abone olursam kardeşimle ikinci video gelecek. Kardeşimle ikinci maç yaptığım videosunu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.